Ay Celal, işler biraz düzelirse bu bahçenin toprağını topyekün kaldıralım. Kayseri'den bir kamyon toprak getiririz. Bizim verimli topraklarımızda büyür bu ürünlerimiz.
Anneciğim, verim istiyorsan o toprağı Karadeniz'den getirteceksin.
Heh. Çay ekeceksek amenna.
Ekelim anacığım, onu da ekelim. Kayseri'den gelen toprağı ne ekeceğiz? Pastırma mı? <laughs>
Perihan çok bastırma ama sen de.
Pastırma ne be?
İşte bastırma diyorum ya. Köküne köküne bastırıyorsun, yapma onu. Anacığım sen çok yoruldun bu güneşin altından.
Heh.
Ver onu da hadi geç içeri sen dinlen biraz hadi.
Ah, Celal oğlum sen öğret şu karına bağ bahçe işlerini biraz.
Tamam.
Bostan senin karına kalırsa biz daha çok bekleriz. Hamsi kavağı çıkacak da sofrada salata olacak.
Ya.
Çekil.
O hamsiyi de araya soktuğun iyi oldu anneciğim.
Aman.
Ay anne ya, alem kadınsın ha.
Hamsiyi de ekledi, iyi oldu.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Kızım merhaba. Oturabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Şimdi bu kek meselesi. Yani herkes adına ben özür dilerim senden.
Estağfurullah canım, afiyet olsun.
Sağ ol da. Sen onu baban için yapmışsın.
Evet. Perhizi yeni bitiyor da çok özlemişti. Ama olsun, mühim değil, ben bir daha yaparım.
Perhiz derken hayırdır?
Benim babam çok hasta da böyle riskli bir ameliyat geçirdi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Mahsur yoksa sıkıntısı ne acaba?
Kalp.
Ay.
Oo. Allah yardımcınız olsun kızım.
Amin.
Sigortası falan vardır inşallah.
Var var.
Ay.
Ama tabii
Tabii yani bu işler.
ben de hem okuyup hem çalışıyorum biliyorsunuz. Şimdi bir ek iş daha bakıyorum inşallah olursa.
Peki bu ek iş bizim dükkan olabilir mi?
Nasıl? Mantı mı yapacağım?
<laughs> O kadar da değil yani, mantı değil. <laughs> Çok yaşasan. Ama sabah yaptığım kek son zamanlarda yediğim en lezzetli kekti kızım. Ya şöyle yaparız, tatlı menüsüne koyarız. Yani porsiyon başı paranı alırsın, olmaz mı? Ha?
Gerçekten mi ya? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Celal amca.
<laughs> Eyvallah.
Sizi hiç utandırmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Güveniyorsan rica ederim kızım. Eyvallah.
Celal. Tamam iyi yaptın, iyi yaptın da yani doğru mu yaptın bilmiyorum.
Perihan, kızın eli çok lezzetli yahu. Yani paraya da ihtiyacı var. Zaten geçen sefer çok mahcubuz.
Demir, o ne diyecek? Demir kiracılardan hiç haz etmiyor. Özellikle de Yasemin'den.
Allah Allah, Demir ne diyecek diye mi düşüneceğim ya? Biz Demir Bey'e dükkanın işletmesini verdik, tapusunu değil. Ne yani? İşletmesini oğluma verdim diye saksı mıyım ben artık? Değilim efendim. Eğer Demir akıllı bir işletmeciyse haz edip haz etmediğini düşünmeyecek. Ciroyu düşünecek, ciroyu. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Ne oluyor ya? Niye durduk yere şimdi sinirleniyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah ya.
Ya gerçek aşksan?